Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz yine? Feden ablamın balkonundayız. Feden ablamın biliyorsunuz meşhur güzel sukulentleri. Feden ablacığım maşallah sukulentlerin bayağı gelişmiş, güzelleşmiş.
Evet. Çok güzel. Selam herkese. Filiz'in takipçileri. Nasılsınız? Bugün de benim balkona geldi Filiz Hanım.
Evet.
Bakın benim sukulentlerim yeniden çiçek vermeye başladı.
Evet, şurada değil mi? Şurada e, gördüğünüz gibi şey yapmış, tomurcuklanmış.
Evet.
Tomurcukların yanı sıra şöyle küçük küçük minik minik de şeyler vermiş. Ne diyorlar?
İyi.
Yapraklanmış, tomurcuklanmış yani.
Evet. Yani yeni yavru çıkarıyorlar, yeni yeni.
Evet.
Bunlar bu sene kışın dışarıdaydı. Biraz soğuk vurur gibi oldu ama gene kurtardılar kendilerini. Daha canlı, daha zindeler şimdi. Daha güzel oldular.
Evet. Şurada da var bir tane.
Evet.
Şöyle. Bu daha büyük.
Bu, bu daha önceki bir, yani bu üç dört senelik, öteki iki yıl falan oldu.
Bu şey e, evet, sukulent, sukulentlerin bu annesi resmen.
Evet.
Değil mi? Bu ana sukulent. Bunlar yavruları şöyle. Bayağı da güzel, şöyle baktığında kocaman.
Ama renginde farklılık. Bu taze, daha yeşil.
Evet.
Bu da şey, koyu.
Bu daha mat, mat yeşil duruyor. Bu daha böyle yemyeşil duruyor. Ya aradaki fark bu. Demek ki büyük olunca biraz daha rengi matlaşıyor.
Yaşlandıkça insanlar gibi biraz da
Evet, aynen. Bunun aralarında baksana ne kadar çok böyle küçük küçük arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle minik minik tomurcuklar vermiş.
yeni tomurcuklar verdi ama ben ilk defa böyle görüyorum bunu. Çünkü önceden böyle yaprak arasından hiç çıkarmamıştı. Bu sene çıkarıyor bunları.
Ama bunların bayağı e, boyları uzamış ya, belki o yüzden olabilir.
Hı, olabilir.
Bunlar çiçekleri geçiyor artık. O yüzden biraz böyle şey daha küçük görünüyor. Çiçeklerini budadığın, temizlediğin zaman daha güçlenip yine eski formunu alacak bunlar. Bizim asıl size göstermek istediğimiz.
Bir de bu, bu çiçekler var ya, dört beş aydır bunun üzerinde yani maşallah.
Heh. Evet.
Kar yağdı, yağmur yağdı, hiçbir şey olmadılar. Hiç etkilenmiyor. Bunları da tercih edin, çok güzel.
Evet, çok güzel oluyor bunlar da. Hele tomurcuklandığı zaman çok daha güzel oluyor. Böyle ucuzlarında, uçlarında. Şu, evet, şu yeni yıl, yılbaşı şu.
Paskalya çiçeği de var bunlar. Paskalya. Evet.
Bu açıp geçmiş şu anda.
Bu pembe, toz pembe açıyor. Bu çok güzel oluyor.
Evet, bizim arkadaşlar asıl size göstermek istediğimiz çiçek şu.
Bu pas, Paskalya.
Şu paskalyamız, Feden ablanın paskalyası daha doğrusu.
Evet.
Ee, şu anda o kadar güzel olmuş ki uçları hep tomurcuk.
Tomurcuklar.
Yani çiçekten görünmüyor bu. Yaprağından çok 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 daha çok çiçek veriyor maşallah.
Evet, ben size bu halini de göstermek istedim. Açtığı, açtığı zaman da göstereceğim size. Gerçekten çok güzel. Şuna baksanıza, pıtır pıtır uçlarında çok güzel görünüyor. Fedin ablacığım, nasıl bakıyorsun bu çiçeklere de bu kadar güzel oluyor?
Valla sevgiyle baktığım için beni de motive ediyor zaten. Ruhumu da dinlendiriyor.
Hmm. Evet, çok güzel.
Severek bakıyorum. Onları seviyorum her sabah kalktığımda.
Çok güzel. <laughs>
Ay teşekkür ederim size. Ne kadar güzel oldunuz diye onları seviyorum yani.
Çiçekler zaten zaten insanı anlıyorlardı. Ben öyle düşünüyorum ya. Mesela severek baktığında dibini kabartıyorsun, suyunu zamanında veriyorsun. Onlar da sana bir şekilde karşılık veriyor.
Ve bir de bak kayısı ağacı dikeceğim.
Ama ben şu
Filiz gelsene şuraya bak.
hmm, göstereyim.
Hı hı.
Ha, şu
Şöyle daha köyü götürmedim.
şöyle Fedin ablamızın köydeki bahçesine dikecekmiş bu.
Evet, daha gidemediğim için bu saksı da böyle ama kendi kendini yeşerdi maşallah.
Şey şöyle, evet. Bu şekilde bu şekilde bekletiyor.
Evet.
Ama bakın çok güzel yeşermiş olduğu yerde.
Ay çok güzeller. Evet.
Bu tabii bahçeye dikilecek. O yüzden çok güzel.
Kayısı olunca onu da çekeriz.
İnşallah.
Sevgili takipçiler.
İnşallah. Güzel ya.
Evet, harika oldu.
Her şey öyle.
Bunlar da köye gidecek. Komşum getirmiş onları da.
Şunlar. Hmm, bunları da köyde dikmek için getirmişler.
Bunları da komşum getirdi.
Tabii şu anda gidemediği için
Evet, Ramazan'dan sonra bekliyoruz.
gideceği zaman aynen.
Ramazan'ın bitmesini inşallah.
O yüzden saksıların içinde, toprağın içinde bekletiyor kurumasınlar diye. Böyle yani.
Bir de şu var. Şunun adını bilmiyorum ama kış buz çiçeği.
Ha, bu buz çiçeği.
Bu da çok güzel büyüdü, kendini kurtardı.
Evet. Bu pembe pembe açıyor. Çok güzel oluyor.
Onu ilk defa göreceğim. Daha hiç açmadı.
Şöyle küçük düğme gibi düğme gibi ama pembe, çok tatlı oluyor. Bir de yayılmacı bir çiçek bu. Yani her yer parklarda, bahçelerde, balkonda sarkıyor ya, böyle sarktığı için güzel oluyor.
Evet, evet. Evet. Şu da yeşeren soğanlarımı buraya gömdüm.
<laughs> Soğan. Ha.
Onlar da oluyor. Salatalığın içine katıyorum ben de.
Evet evet, çok güzel. Ben de aynısını yapıyorum. <laughs> Saksıların dibinde bile gelişiyor maşallah.
Hı, çok güzel. Hı, güzel.
Yani.
Şurada domates fidesi ektim. Yani bu kokteyl domates.
Hmm.
Bunu da köye götüreceğim olursa size de gösteririz.
Hmm. Evet. İnşallah köye ziyarete geldiğimizde Feden ablamızın hem köy evini çekeceğiz hem çiçekler dikeceğiz inşallah.
Tabii tabii beklerim. Evet. Hepinizi bekleriz.
İnşallah. Şöyle. Şunların renklerinin ayrı olması bile beni şaşırttı yani. Bunun daha açık, bu daha açık, bu daha mat olması değil mi?
Çok gerçekten farklı değil mi?
Çok farklı.
Bu yaşından dolayı diyorum ben onları.
Maşallah çok büyüdüler. Olabilir.
Aynı insanlar gibi yaşlandıkça biraz daha böyle e, şey oldular, olgunlaştılar galiba.
Aynen. Şöyle. Paskalya çiçeğimiz inşallah açtığı zaman da çekelim. O zaman gelin gibi çok güzel oluyor. Gerçekten güzel yani. Ben çok seviyorum bu çiçeği.
Hmm. Filiz baksana. Bir de şu bizim kargalar şu ağaca şey e, yuva yaptılar.
Ne var? Yuva mı yapmış? Ha evet.
Evet.
Bak buradan arkadaşlar görebilirsiniz.
Şu yuva yaptılar. Şu karşı şeydeydi, çamdaydı. Yuvalarını burayı taşıdılar ikisi.
Hmm.
Erkek diş olanı getirip buraya, dişisi de yaptı yani. Çok güzel uğraştılar.
Evet ama bayağı nasıl örmüşler değil mi? Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum ama bak kahverengi bir görüntü var tam orada.
Evet.
Orası saksanların yuvası. Daha önce öbür ağaçtaydı. Tekrar bu ağacı almışlar. Ve bu o kadar rüzgar olmasına rağmen bu yuvalar asla düşmüyor.
Düşmüyor. Kar yağdı, fırtına oluyor.
Değil mi maşallah?
Maşallah çok güzel yapmışlar yani, süperler. Çok çalışı.
Çiçekten hariç biz size bir de kuşlarımızı gösterelim dedik arkadaşlar.
Evet. Bizim manzaramız da çok güzel.
Evet, hepinize çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Güle güle.
Hadi bay bay, görüşürüz.